19. yüzyılın sonları, Londra, üzerine çöken ağır sanayi sisi ve gaz lambalarının titrek ışığı altında nefes almaya çalışıyordu. Şehrin damarlarında dolaşan o soğuk rüzgar sadece sokakları değil, insanların ruhlarını da üşütüyordu. Hikayemiz, ketum, duygularını pek belli etmeyen ama herkesin güvenini kazanmış bir avukatla Bay Gabriel John Utterson'la başlar. Utterson şarabı severdi ama yalnızken içerdi. Tiyatroyu severdi ama 20 yıldır tek bir oyuna gitmemişti. Hayatı kurallar ve saygınlık üzerine kuruluydu. Ancak bir pazar yürüyüşünde dostu Richard Enfield'la karşılaştığı o tuhaf kapı, Utterson'ın gri dünyasına bir damla mürekkep gibi düştü. Enfield, o kapıyı işaret ederek kan donduran bir anısını anlattı. Bir gece yarısı karanlık bir sokakta ufak tefek, tuhaf görünümlü bir adamın küçük bir kıza hiç duraksamadan çarpıp onu ezip geçtiğini görmüşü. O adam, o insan demeye dilin varmadığı varlık Edward Hyde'tı. Enfield onu yakaladığında adamın yüzünde ne bir pişmanlık ne de bir korku vardı. Sadece saf, buz gibi bir nefret. Ve en garibi bu iblis kılıklı adam tazminat olarak saygın, yardımsever ve herkesin dostu olan Doktor Henry Jekyll'ın imzasını taşıyan bir çek vermişti. Utterson'ın zihninde çanlar çalmaya başladı. Çünkü dostu Doktor Jekyll'ın vasiyetnamesi kendi kasasındaydı ve o vasiyetnamede korkunç bir madde vardı. Benim ortadan kaybolmam veya açıklanamaz yokluğum durumunda tüm mal varlığım Edward Hyde adlı şahsa devredilecektir.
Utterson o gece uyuyamadı. Londra'nın sisi yatak odasına sızmış gibiydi. Eğer o Bay Hyde saklanansa, dedi kendi kendine, ben de Bay Seek, arayan olacağım.
Ve o uğursuz kapının önünde nöbet tutmaya başladı. Sonunda beklenen an geldi. Adımları yere sağlam basmayan, sanki gölgelerin içinden türeyen o adam belirdi. Utterson adamın omzuna dokundu. Adam bir yılan gibi tıslayarak geri çekildi ama gözlerini dikip baktı. Bay Hyde, sanırım. Hyde'ın yüzünde soğuk, alaycı bir ifade belirdi. Hırıltılı bir nefes aldı. Adım bu. Ne istiyorsunuz? Sizi içeri girerken gördüm, dedi Utterson. Sesi titremesin diye kendini zorluyordu. Ben Doktor Jekyll'ın eski bir arkadaşıyım. Bay Utterson. Gaunt sokağından. Belki adımı duymuşsunuzdur. Sizi böyle tesadüfen görmüşken belki beni içeri alırsınız diye düşündüm.
Hyde kapının önünde durdu. Anahtarı elinde sıkarak dişlerinin arasından konuştu. Doktor Jekyll evde yok. Sonra aniden şüpheyle sordu. Peki ama beni nasıl tanıdınız? Tarif ettiler. Kim tarif etti? Ortak dostlarımız. Hyde'ın sesi sertleşti. Bir hırlamaya dönüştü. Ortak dostlar mı? Kimmiş onlar? Jekyll mesela. Asla! Diye bağırdı Hyde. O sana benden asla bahsetmedi. Yalan söyleyebileceğini düşünmemiştim. Utterson kaşlarını çattı. Hadi ama, bu dil hiç uygun değil. Hyde vahşi bir kahkaha atarak kapıyı açtı ve yüzüne kapattı.
Zaman geçti ve kötülük gölgelerin arasında büyüdü.
Bir yıl sonra Londra korkunç bir cinayetle sarsıldı. Saygın bir beyefendi olan Sir Danvers Carew sokak ortasında vahşice dövülerek öldürülmüştü. Görgü tanığı bir hizmetçi, katilin elindeki bastonla yaşlı adamı acımasızca, kemikleri kırılana kadar dövdüğünü, hatta zevk aldığını söylüyordu. O baston, Utterson o bastonu tanıyordu. Yıllar önce Henry Jekyll'a kendisi hediye etmişti. Cinayetten sonra Hyde ortadan kayboldu. Sanki yer yarılmış da cehennemin dibine geri dönmüştü. Doktor Jekyll ise o eski neşeli günlerine döner gibi oldu. Dostlarını ağırlıyor, hayır işleri yapıyordu. Ama bu huzur kısa sürdü. Jekyll aniden kapılarını herkese kapattı. Eve kimseyi kabul etmiyordu. Utterson, ortak dostları Doktor Lanyon'a gittiğinde adamı ölüm döşeğinde buldu. Lanyon ruhunu görmüş gibi dehşet içindeydi. "O adamdan, Jekyll'dan bahsetme bana!" diye haykırdı. "Gördüğüm şeyi, öğrendiğim şeyi unutamıyorum." Lanyon bu görüşmeden kısa bir süre sonra bildiği sırrın ağırlığına dayanamayarak öldü. Arkasında Utterson'a, "Doktor Henry Jekyll öldüğünde veya kaybolduğunda açılacaktır" yazılı bir mektup bıraktı. Gizem bir düğüm gibi sıkılaşıyordu. Bir akşam üzeri Utterson ve Enfield, Jekyll'ın evinin önünden geçerken onu pencerede gördüler. Doktor hüzünlü ve çaresiz bir mahkum gibi bakıyordu. Ancak sohbet ettikleri sırada Jekyll'ın yüzünde aniden öyle bir ifade belirdi ki, öyle bir dehşet ve acı. Sanki ruhu bedeninden çekiliyor, yerine başka bir şey geliyordu. Pencere hızla kapandı. Aşağıdaki iki adam gördükleri karşısında donup kalmışlardı. "Tanrım bizi koru," diye fısıldadı Utterson. "Tanrım bizi koru."
Rüzgarlı, soğuk bir Mart gecesiydi. Jekyll'ın uşağı Poole, korkudan titreyerek Utterson'ın evine geldi. "Efendimin," dedi. "Efendimin odasından gelen ses. O onun sesi değil beyim." Birlikte Jekyll'ın evine, o kasvetli laboratuvarın önüne gittiler. Evdeki hizmetçiler korkudan bir araya toplanmış ağlaşıyorlardı. Laboratuvar kapısının önüne geldiklerinde içeriden bir ses duyuldu. Ama bu Henry Jekyll'ın nazik sesi değil, hırıltılı, boğuk ve öfkeli bir sesti. "Poole!" diye bağırdı o ses. "Bana o ilacı bulmadın mı hala?" Utterson kararlıydı. "Jekyll!" diye haykırdı. "Kapıyı aç, yoksa kırmak zorunda kalacağız." İçeriden gelen cevap, insanlıktan çıkmış bir yaratığın çığlığıydı. "Tanrı aşkına Utterson, Tanrı aşkına merhamet et!" Ama Utterson baltayı kaptığı gibi kapıya indirdi. Bir, iki, üç. Ahşap kapı parçalandı ve içeri daldılar. Yerde kendi canına kıymış, elinde zehir şişesiyle yatan bir adam vardı. Üzerinde Doktor Jekyll'ın ona bol gelen kıyafetleri vardı. Ama yüzü, yüzü Edward Hyde'ın yüzüydü. Masanın üzerinde Utterson'a yazılmış bir itiraf mektubu duruyordu. Mektup, insan ruhunun en karanlık sırrını ifşa ediyordu. Dr. Jekyll, insanın içinde hem iyinin hem de kötünün bir arada yaşadığına inanıyordu. Ve bu iki doğayı birbirinden ayırabilmek için kimyasal bir formül geliştirmişti. İksiri ilk içtiğinde hissettiği acı, kemiklerinin çatlaması gibiydi. Ama sonra tarifsiz bir özgürlük hissetmişti. Artık vicdanı yoktu. Artık sorumlulukları yoktu. O, saf kötülükten oluşan Edward Hyde olmuştu. Başlangıçta her şey kontrolü altındaydı. Gündüzleri saygın doktor, geceleri ise zevklerinin peşinde koşan bir canavar. Ancak kötülük beslendikçe güçlendi. Hyde, Jekyll'ın bedenini ele geçirmeye başladı. Artık iksire ihtiyaç duymadan uyurken bile Hyde'a dönüşüyordu. Jekyll, kontrolü kaybettiğini anladığında çok geçti. Laboratuvara kapandığı o son günlerde dönüşümü engelleyen o gizemli tuz bitmişti. Yeni sipariş ettiği tuzlarsa işe yaramıyordu. İlk deneydeki tuzun saf olmadığı, içindeki bilinmeyen bir maddenin dönüşümü sağladığı ortaya çıkmıştı. O hata Jekyll'ın son şansıydı ve tükenmişti. Mektubun son satırları tükenen bir adamın vedasıydı. Bu satırları yazarken Henry Jekyll'ım, Ama kalemi bıraktığımda kime dönüşeceğimi bilmiyorum. Hyde o mektubu yırtıp atacak mı? Yoksa kendi sonunu mu getirecek? Bunu düşünmek bile beni aşıyor. Ben, o mutsuz Henry Jekyll, hayatıma ve bu satırlara son veriyorum. Ve sisli Londra gecesinde bir ruh, ikiye bölünmüş yükünü daha fazla taşıyamayarak sonsuzluğa karıştı.